Merhaba arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni görüntülerle karşınızdayım. Muhteşem çiftimiz Can Yaman ve Özge Gürel'den yepyeni kareleri, en özel ve en güzel kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Can Yaman İtalya'da yaşıyor ve kariyerini İtalya'da devam ettiriyor. İtalya'da başarılı projelerde rol aldı ve her zaman oyunculuğuyla, yakışıklılığıyla adından söz ettirdi. Özge Gürel ise kariyerini Türkiye'de devam ettiriyor. Türkiye'de sinemalarda ve dizilerde başrol oynuyor ve başarılı oyunculuğuyla ve güzelliğiyle herkesi büyülüyor. Biz de çiftimizi sevenler için birbirinden güzel, birbirinden özel ve muhteşem kareleri sizlere her daim sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.